Merhaba. Diğer odalardaki hayranlarınız hep sizi soruyor.
Yakında iyileşeceğimi söyleyin onlara.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsun sen? Ne o elindeki?
Antibiyotik.
Antibiyotiğe başlanacağı bilgisi verilmedi bize.
Az önce doktorunuzla telefonda konuştum ben, talimat verdi.
Kimmiş bizim doktorumuz? Gelsin önce bize bilgi versin bakalım.
Ben doktor Zeynep Hanım'la konuştum ama...
Ceren bırak işini yapsın, tamam.
Bir kere sen bizim doktorumuzun kim olduğunu bilmiyorsun. Ateş Hekimoğlu ile konuşacaksın. Bizimle ilgili kararları ancak o verebilir.
Ben biliyorum. Ateş hocamın da haberi vardır diye tahmin ettim.
Ha, tahmin ettin. Hay işimiz senin tahminlerine kaldıysa yandık. Çıkamayız biz buradan. Sen onu al git şimdi. O Zeynep Hanım'a da söyle, biz bu uygulamaya izin vermiyoruz. Kimse kafasına göre iş yapmasın. Bu ne ya? Hayır anlamıyorum. Bunların bize adım adım her şeyi anlatması gerekiyor.
Abartmıyor musun biraz Ceren?
Hiç de abartmıyorum. Zeynep Hanım'mış. Hayır Zeynep Hanım kim? Bizim doktorumuz Ateş Hekimoğlu, bize bilgi vermeleri lazım.
Aysel hemşire.
Hocam
Bak bakayım. Ne oluyor? Birisi canını sıktı galiba. Sana patronluk tasladı. Hı? İşini yapmana engel oldu. İyi. Ver bakalım o birisini bir ziyaret edelim o zaman. Müjde! Taburcu ediyoruz sizi.
Nasıl?
Bize bize müjde.
Ben hala iyileşmedim yalnız.
Tedavi reddedersen zaten iyileşemezsin. Ama önemli değil. Eve gideceksin, uzanırsın kanepene. Ha? İnternetten bakarsınız nasıl tedavi ediliyormuş bu hastalık diye. Ha?
Yalnız biz tedaviyi reddetmedik. Sadece her önümüze gelen müdahale etsin istemiyoruz.
Şu ortalıkta gezinen beyazlı, morlu, sarılı dolaşan tipleri diyorsun değil mi? Tabii burada her önüne gelen ya hemşire ya doktor. Mıy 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 mıy. Hiç dalaşmaya gelmiyor değil mi? Duygusal insanlar. Yok ki bizde şöyle bir tesisatçı marangoz kadrosu. Olsa hepimiz rahat edeceğiz. Bunlar böyle ağlasınlar dursunlar. Tek bildikleri insanları iyi etmek, tedavi etmek. Başka hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Sizinle tartışmayacağım. Çünkü hiçbir yere gitmiyoruz. Şimdi nasıl bir tedavi uygulayacaksınız onu söyleyin.
Bilmem.
Diyorum ki lomber ponksiyon ve antibiyotik tedavisi. Tabii uygunsa bilemem. Siz ne diyorsunuz? Olabilir mi hocam?
Yani ne demek oluyor bu?
Bu ne demek oluyor biliyor musun? Şu arkamda gördüğüm bankoda morlu, esmer, gözü yaşlı bir bayan var ya hemşire. Ondan gidiyorsun, özür diliyorsun demek oluyor. Hadi bakalım. Yapma hemen öyle canım. Antibiyotikler onda, başka çare yok. Lomber ponksiyon da bende. Belden su çekme işlemi. Yarın.
Yarın mı? Yarın çok geç yalnız.
Sabah 10.
Artil lütfen. Yani taştan mı örüyorsun yoksa tahtadan mı yapıyorsun bilmiyorum ama beni şu çit işinden kurtar. Hayır hayır, acele etmene gerek yok. Vaktimiz var yani. Ne zaman bitirirsen işte. Tamam, teşekkür ederim. İza'ya sevgilerimi iletirsen sevinirim. Ha, bu arada Şota ve anneye de tabii. Tamam, teşekkürler. Görüşürüz. Tamam. Tamam, hoşça kal.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Sorun değil, buyurun lütfen.
Ben Önder Sezen'in menajeri Ceren, Ceren Maner.
Biliyorum, Önder Bey'in odasında tanışmıştık zaten.
Önder tam bir gündür burada ve henüz bir tanı konmuş görünmüyor.
Evet. Bakalım Önder Bey'e neler yapılmış bu tam bir gün boyunca.
Bakın, bakın tabii de ben acaba işleri biraz hızlandırabilir miyim diye merak ettim.
Evet, Önder Bey'e kas biyopsisi ve ayrıntılı kan testi yapılmış. Yarın sabah 10'da da lomber ponksiyon yapılacak.
Önder'in kaldığı katın ismi Türksay değil mi? Duvarda bir plaket gördüm sanki.
Doğru. Asiye Türksay hanımefendinin bağışıyla gerçekleşti o kat.
Şimdi eğer o hanımın lomber ponksiyona ihtiyacı olsaydı yarına kadar bekletmezdiniz herhalde, değil mi?
Maalesef Asiye Hanım rahmetli oldu.
Öyle mi? Çok üzüldüm. O zaman yeni bağışçılara ihtiyacınız var demektir.
Önder Bey birinci olmak için her şeyi yapmaya alışkın galiba.
Evet. Ve bu alışkanlığının karşılığında fazlasıyla alıyor. Nükleer tıp departmanınız için bağış topladığınızı duydum.
Doğru.
O zaman biz de nükleer tıp departmanınız için bağış yapmayı uygun buluyoruz. Ne de olsa en yenilikçi departmanınız o.
Hayır, ama yeter ya. Ha gel Allah aşkına gel. Gel gel kurtar beni ya. Telefonumun şarjını benim de sabrımı deniyor. Ben de burada insanların hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Hey!
He. Sesini kıssana Ateş.
Oynanır mı ses kısık be? Nereden anlayacağım bastığımı?
Ya da odanda mı oynasın acaba? Hani gelenler seni odanda bulabilsin diye.
Buranın akustiği daha iyi.
Neyse, senin birimine bağış yapan kurumu aradım ve senin adına teşekkür ettim.
Eminim ihya etmişsindir. Çünkü sen işinde çok iyisin.
Şimdi de senin işinle ilgili kısma geliyorum. Önder Sezin'e lomber ponksiyonu bugün yapabilirsin. Hasta listesini ayarladım. O da 20 dakikaya hazır.
Ha çok iyi. Duydun mu? Hadi teşekkür ederim. Vallahi beni sadece sen kurtarabilirdin. Sağ ol. Sen benim mesajlarımı mı okuyorsun?
İyi fikir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.